Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu bir ozon jeneratörü. Bu suyu ozonlandıran bir cihaz arkadaşlar. Daha önce kutu açılışını falan göstermiştim sizlere. Su testlerim olmuştu bununla ilgili. Şimdi ürünün iç yapısını sizleri dostlarıma göstermeye çalışacağım. Ürünün iç yapısını detaylı bir şekilde sizlerle paylaşacağım. Bu arada dostlar, videonun detaylarına geçmeden önce lütfen henüz abone olmadıysanız beğenin, paylaşın, abone olun, bildiri butonunuzu açın ki daha sonra paylaştığım videolardan erken haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar bu yaptığınız işlemler ücretsizdir. Sadece bizim bu videoları paylaşmam hevesimizi, şevkimizi arttırıyor. Lütfen kanaldan bu konuda desteklerinizi esirgemeyin. Abone olun, bildiri butonunuzu açın. Sevdiklerinizle, eşinizle, dostunuzla videolarımızı paylaşabilirsiniz. Konu hakkında fikir ve görüşleriniz varsa sizden sonra izleyecek insanlara yol göstermesi için tabii ki yorumlarınız çok önemli. Çünkü bu videolar sizden sonra da izleniyor ve insanlara yol gösteriyor.